Merhaba arkadaşlar. Yeni bir yerden video çekiyorum da bu. Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün Roblox'ta Super DoomSpire oynayacağız. Umarım videomu beğenirsiniz. Şimdi şuraya Super Super Doom Super DoomSpire arkadaşlar oynayacağız. Güzel bir oyun. Bu arada yeni kayıt alıyorum bu programdan. Güzel bir program açıkçası. Beğendim ben. Güzel bir program. Gördüğünüz gibi Super DoomSpire. Burada savaşlar yapıyoruz. Kule savaşları demek. Ee, kule savaşlarında kule savaşları yapıyoruz işte. Böyle. Gördüğünüz gibi. Ee, kameramı da görüyorsunuz burada. Hey ya. Gördüğünüz gibi şöyle şuraya alsam daha iyi olacaktır. Evet arkadaşlar, açılıyor. Açılırken ben de ayarlamasını yapıyorum bunu. Super DoomSpire yazıyoruz. Super DoomSpire arkadaşlar. Girdi. Şu an siz, du siz duyamıyorsunuz sesi, açmadım. Açınca siz duyacaksınız aslında. Bu arada arkadaşlar e, karakterimi değiştirdim. Event karakteri yaptım. Şuraya bir ateş sallayalım. Bu arada yeni başlamış arkadaşlar. Kule savaşları. Evet, yemedi. Neyse, karıştırmayayım bunu. Şöyle patlatalım. Evet, güzel oldu. Patlattık dostum. Viu. Patlatıyoruz dostum. Bırak dostum. <laughs> Neyse arkadaşlar. Şu an sesi de açabilir mi arkadaşlar? Evet. Kapattık. Güzel. Şöyle arkadaşlar alttan da hu salladım. Arkadaşlar şöyle gönderdim. Bir de şuradan göndereceğim. Bir de şuraya bomba koyacağım.
Şöyle oraya vursun gitsin. Bomba. Ben arkadaşlar oyunda yani bir nevi proyum. Bakın böyle atıyorum. Böyle blok alıyorum arkadaşlar. Bakın böyle koydum. Gördüğünüz gibi içeri gelmiş bulunmaktayım. Burayı şimdi güzel bir nevi patlatalım. Değil mi? Mis olsun içerimiz. Şöyle koyalım. Şöyle alttan da patlatıyoruz. Şöyle arkadaşlar yıkıyorum. Evet gidiyor. Güzel bir yıkım olacak. Buraya da bir tane koyduk. Ben şöyle yaptım. Atlar gidince arkadaşlar zaten büyük bir ihtimal gidiyor her şey. Bakın şöyle yaptıktan sonra böyle yaptığımızda e, işimiz bitecek yani. E, isterseniz bir şeyin sesini de açayım. Şöyle. Sesi bu arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, battık bu arada. Ee, kırmızılar battı. Şimdi oradaki kırmızılar var. Şimdi bunlara gideceğim. Yavaş olun. Hop, ben de yıkacağım. Arkadaşlar şöyle sabit koymayı bir bulsam. Şöyle arkadaşlar tam aralıyorum. Sıkıyorum ve yes in the bra. Bakın buradan aralayacaksınız. Oraya vuracak ve kıl payı geçecek. İşte böyle arkadaşlar oluyor. Bakın. Şöyle kill of the mommy. Neyse. Onların evine uçalım. Bir nevi uçamadım. Ve biz kazandık. Neyse arkadaşlar şimdi uuu batırıyorlar. Hey, batırmayın bizim kuleyi. Brahmament. Kendi şeyime sıktım arkadaşlar. Kuleme sıktım. Gel lan buraya. Sen kimin kulesini batırıyorsun ha? Kimin kimin? Bir söyle.
Ne? Kimin? İşte böyle kazanırız arkadaşlar. G G. İşte böyle G G. X. Arkadaşlar karakterimi böyle yaptım. Bu yüzü arkadaşlar alabilirsiniz. Yusuf Kolfa YouTuber'ını dinleyerek. Ve e, yani kolay arka... <laughs> Oğlum. Oğlum ne oluyor ya? Takılı kaldı. E, fiyatı ilerlerde yüz bin Robux, elli bin Robux falan olabilirmiş arkadaşlar. O yüzden alın derim. Güzel bir şey. Evet, şu anda seçiyoruz. Arada saat geç on buçuk ya. Oha. Neyse. Hadi bakalım. Le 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 lay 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 lay. Gidiyoruz kardeş, gündüz gece. Hop ben bir yıkayayım da oraya. Gör bakayım. Kill off the mommy. Yes. Geçiş yolu bırakmadım, geçiş. Sen kime sıkıyorsun bakayım? Script yapıyor ya bir de. Allah'ım. Neyse arkadaşlar. Şöyle biz bir güzel atalım. Kill off the mommy. Tornado. Good time. Arkadaşlar çok güzel devam ediyoruz. Şöyle bir tane attım bakayım tutar mı? Yok, o tutmaz. O tutma. <gasps> Oo, tuttu. Güzel tuttu. Şuradan gidiyorlar arkadaşlar. Bunu da patlatacağım. Kendi ellerimle patlatacağım. Hayır hayır hayır. Hayır, böyle gitmeliyim. Aferin. Neyse öldük. Boş harcamayalım. Öldük arkadaşlar. Hop şöyle sıktım. İşte bu. Oğlum böyle mi yıkayım istiyorsunuz? Böyle mi yıkayım istiyorsunuz? He, böyle mi? İşte bu kadar arkadaşlar. G G G G.
Hop kardeşim bay bay. Ha, birinin yeşil kulesi mi çıktı? İşte bu kadar. Biz ölmeyiz. Biz Türkiye'yiz ulan. Aa, iki kulemiz de çökmüş bize. Arkadaşlar bu kulede doğduk. Bu kule hala sağlam derken. Oğlum sağlam değil. Alttan vurun, alttan. Alttan vurun. Alttan vurun. İşte bu. Türkiye'nin gücü arkadaşlar. Türkiye'nin gücü. Altta kalmışlar. Bir güzel temizleyelim. Oo, ölüyoruz. Öldüm. Öldüm. Neyse arkadaşlar şunları bir güzel temizleyelim. Patlatmaya çalışıyorlar bizim kuleyi. Çünkü tek biz kaldık. Biz ölürsek berabere kalacağız. Bizim kuleyi şimdi onlar patlatması gerek. Patlatıyorlar da bir güzel. Alın gelin. Siz kime yapıyorsunuz? İşte bu. İşte bu. Şey oldu. Arkadaşlar işte bu. İşte bu yani. Bu kadar ya. Bu kadar. Bu kadar. Bu kadar işte bu arkadaşlar. Ee, bakalım neler varmış burada. <gasps> bin iki yüzü çok istiyorum bu. Bu şey arkadaşlar bakın. Evso istiyorum. Aa, bu çok güzel. Bu ne? Oo, arkadaşlar neyi alsam acaba? Hmm. Hmm. Yine rüzgar delirdi. Neyse arkadaşlar ben istedim alıyorum. Değil items'ten arkadaşlar Fire kılıcı alıyorum arkadaşlar, kullanıyorum. Ee, videomuz on bir dakika oldu. Ee, devam ediyoruz. İki maç daha atabiliriz. Umarım sesim geliyordur. Hey ya. Bir dakika, bu ne? Kamera. Map lava. Neyse. Bakın arkadaşlar böyle bir şey oldu. Böyle vuruyor. Şöyle bir atalım arkadaşlar. Bir patlatalım bir güzel. Onlarınkini. Şöyle arkadaşlar. Kill of the mommy. Şöyle arkadaşlar. Patlattım orayı. Şimdi burası kaldı. Evet, zıplayamazsın. Ne oluyor lan? Ee, zıpladı arkadaşlar. O zaman çaresiz bıraktılar beni. Şöyle bir yapıyoruz yani atlayışımızı.
Şöyle de bir tane atlayışımızı efendi gibi yapıyoruz. Hmm, on iki dakika oldu direkt. Hop. Şöyle bir attım. Tutar mı? Hadi be. Uhu. Tuttu arkadaşlar. Hop şöyle tutar mı? Boom, işte tuttu. İşte Türkiye'nin gücü. Arkadaşlar şöyle bir koydum. Uçan paran da yapacağım. Hop şuna. İşte bu. Oh, ölmüyorum. Ateş kılıcı. Oo, çok güzel, çok güzel. Ama hala zıplayabiliyorlar arkadaşlar. Bunları geçit vermememiz lazım aslında. Oradan geçit vermememiz. Oo, güzel. Bizim kuleye zıplıyorlar değil mi? Evet. Zaten bombalarla arkadaşlar bildiğiniz gibi uçabiliyoruz. Ee, bu arada çöküyor kule. Çöküyor kule. Arkadaşlar çökerken ben. Değil mi? Öyle bir şey oldu. Allah bismillah. Oğlum sizin kuleyi böyle çektirmezsem ben neyim? Ben neyim oğlum? Oh. İsmail dede. Yemezler. İsmail dede. İsmail dede. Çok iyisiniz. Arkadaşlar onlar kazandı. Bakın şimdi ne yapıyorum hile. Bakın hile arkadaşlar. Bu çok önemli bir hile bakın. Bakın. Böyle yapıyoruz. Böyle gidiyoruz. Ama şimdi bende olmuyor. Ateş kılıcı da aldım. İstediğim bir ateş kılıcıydı. Güzel yani arkadaşlar. Ateş kılıcı severim. Güzeldir. O zaman arkadaşlar. Ne güzel. O zaman arkadaşlar. Ay. Videomuz bu kadar olsun. Sizi seviyorum. Bu arada bu video size yarın ulaşacak büyük bir ihtimal. Arkadaşlar sizi seviyorum. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ya da bugün ulaşacak. Sizi seviyorum arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.